Evet arkadaşlar, her zaman söylediğimiz gibi gerçekten az malzemeyle kaliteli yemek yapmak çok belli olduğu kadar çok da zor. Şimdi sonuçları açıklamak üzere hepinizi ön tarafa davet ediyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle hepinizi tebrik ediyoruz. Biz kararımızı verdik. Birinci ve ikinci yarışmacımız üç ve dördüncü yarışmacımızdan açık ara önde arkadaşlar. Ve birinci ve ikinci arasında da gerçekten burun farkı var. İlginç bir akşam yaşıyoruz. Buradan yola çıkarak MasterChef Türkiye All Star'a devam eden yarışmacımız bu akşamı birinci olarak burun farkıyla kazanan yarışmacı Barbaros.
Teşekkürler şef.
Eline sağlık. Tebrikler abi.
Barbaros, ellerine sağlık. Öncelikle risotto çok güzel pişirdi. Özellikle kaymakta buram buram e, geliyordu. Kıvamda da çok başarılı. Üstündeki kabak tasında en güzel, e, en düzgün dizenen sensin. Fakat sonra tabakta yanlış tarafta da koydu. Eğer diğer tarafta koyarsa tam puan alırdı. Ama e, buna rağmen gerçekten e, çok güzel. Püresi, e, kabakları inceliğine hepsini birebir eşitti. E, çok güzel pişirdi. E, ellerine sağlık.
Va şef, şöyle bir şey söyleyebilirim. Çok güzel oldu benim için açıkçası bu. Ee, gelir gelmez böyle bir hafta, böyle bir heyecanı aslında ateşleyici, fitili ateşleyici hafta buydu. Hani ilk geldiğimizde nereye geldiğimizi bilmeden bir kaynayan kazanın içine girdik ve işte sonuç aslında buraya getirdi bizi. Benim yerimde kim olsa belki durum onun için de aynı olabilirdi. Çünkü gerçekten birçok şey değişmiş. Ben sevindim, mutlu oldum. Bir, bu heyecanı tatmak iyiydi ama uzun bir sürede bu heyecanı tatmayacağımın sözünü veriyorum sizlere. Öncelikle kendime. Benim bir tane hedefim var. O hedefte ilerleyeceğiz. Çok teşekkür ederim. Sadece kusura bakmayın, sizin gibi şeflerin öğrencisi olarak aslında güzel başarılar elde etmiş olarak ilk haftadan karşınıza potada kaldım. Bir daha aynısı olmayacak. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Barbaros.
Geçmiş olsun. Sağ olun.
Adrenalin için kendine başka sporlar, aktiviteler bul.
Yöntemler bulacağım, evet şef.
Açıkçası gelir gelmez yaşayabileceğim tüm olumsuzlukları, tüm talihsizlikleri, tüm başarısızlıkları da yaşamış oldum.
Bu haftaki en başarılı olayım Danilo Şef'in tabağıyla birinci çıkabilmek o potadan.
Şöyle çok harikasınız. Teşekkür ederim bu alkışlar için.
Barbaros, senin yokluğunda birbirimize sarılıyoruz.
Bu akşamın çok az bir farkla ikinci olan yarışmacısı MasterChef Türkiye'de bizimle yola devam eden yarışmacımız, ikinci olan yarışmacımız Eda.
Eline sağlık Eda abla.
Teşekkürler. Teşekkürler. Of.
Eda, ellerine sağlık. Senin tabakta da başarılı. Özellikle üst kısmı kabakları pişirmeye çok güzeldir. Risotto güzel ve kıvamlı pişirdi. Wok tava risotto pişirmek için uygun değildir. Zaten senin risotto için de taneler arasında biraz dengesizlik vardır. Bazıları da bir tık daha fazla pişti, bir tıkları bazıları da bir tık daha derine kaldı. Ama komple olarak da risotto kıvamı, kaymak tadına gerçekten çok başarılı. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim şefim. Burun farkı sadece bu mu şefim?
Sadece budur.
Sadece bu. Tava yanlış seçimde. Evet, son birkaç dakika kala değiştireyim mi dedim. Ama son kaymağı, değiş, kaymağı kattıktan sonra başka tavada yaptım. Son saniye değiştirdim. Çok inandım şefim. Ben inanarak geldim. Zaten çok motiveydim, gördünüz. Ee, hikayemin burada son bulmasını istemediğim için ben bunu, buralarda biraz fazla gazı açıyorum. Gençlerin yanında böyle ablaları olsam da biraz fazla enerji harcıyorum. İşte bu da tabağa yansıyor. Çok mutluyum altıncı haftaya geçiş yaptığım için.
Ellerine sağlık. Altıncı hafta hoş geldiniz.
Teşekkürler şefim. Sağ olun.
Bir İtalyan atasözü der ki risotto yaparken tava değiştirilmez.
Evet. Tamam.
Değil mi?
Kesinlikle.
Ya böyle bir atasözü yoksa da bundan sonra olacak inşallah.
Olması gerekiyor en azından.
Bundan sonra asla wok tava ile risotto yok. Çok teşekkürler şefim. Sağ olun. Başarılar arkadaşlar.
Danilo şefimin tabağını en iyi yapan ikinci kişi oldum ve altıncı haftaya geçtim. Bunun için çok ama çok mutluyum. altıncı haftada çok daha iyi bir eda, çok daha iyi bir performansla geliyorum. Bomba gibi hazırım.
Gel buraya. Ben seni bekliyordum. Tam gözümde yaş bekliyordum. Ağlayacaktım kız, bugün de ağlamak kısmet olmadı.
Burun farkı.
Helal olsun. Çak.
Burun farkı.
Neymiş o farkımız?
Eda abla. Gel buraya.
Geleceğim.
Neymiş o fark?
Söyleyeceğim. Burun farkı. Dur Esra'ya demiştim.
Bir dakika konuşacak arkadaşlar daha. Durun Eda, bir dakika Eda konuşacak.
Arkadaşından daha çok hata yaparak bu akşam bize veda eden yarışmacımız ve bu akşamın en az başarılı tabağı MasterChef'in beşinci haftasında bize veda eden arkadaşımız Mert.
Ben size bir arada yorum yapacağım yani çünkü ikiniz de tabakta risotto bir problem var. Çatay'daki risotto fazla asit, bu mutlaka sirkeden kaynak yani. Onu daha fazla orada zaman vermen gerekir ki onu komple tamamen gitsin yani o tadını. E, fakat Mert'teki kaymak risotto içinde kaymak da gelmiyor, sırf soğan tadı geliyor. Sanki bir soğanla risotto yapıldı. Kabak tarafta Çatay'daki gayet de güzeldir ve e, ince ve uyumlu yapıldı. Buraya da lezzetli. Fakat Mert'teki kabakları hem biraz da özenle dizildi ama en büyük sıkıntı bir fazla kalın kesildiği için orada tamamen doğru bir şekilde en lezzet almadı, en pişirmedi ve bunu Mert maalesef seni bu gecesi son tabağı yapıyor.
Çağatay, bu gece kurtarmış olabilirsin ama buralarda çok ayağımıza takılmaya başladın.
Ben bir daha gelmeyeceğim şef buraya. Ben ben de Barbaros'un söylediğinin aynısını söylemek istemiyorum ama önümüzdeki haftadan sonra bambaşka bir Çağatay göreceksiniz. Söz veriyorum size. Yani eski, geçen seneki mi diyeyim, ilk hafta mı diyeyim neyse ona bir an önce benim geçiş yapmam lazım. Ee, gerçekten gideceğim, dinleneceğim. Yarın için çok güzel bir şekilde hazır geleceğim. Bundan sonra benden evet e, belki hatamdan dolayı tabak kaybedebilirim ama bu kadar e, sığ düşünerek tabak yapmayacağım şef bir daha yani.
Aslında Çağatay, ben sana bir küçük tavsiye var. Özellikle bu gece bence çok net oldu. Ee, kendini sakinleştirmesi gerekiyor.
Evet, evet, evet.
Çok karışık çalışıyorsun. Bir yanda iki tane tava koydu, yaptı. Sen orada bir tane kabakla vakumlarken neredeyse senin... Biz bunu senin risotto bakıyorduk aramızda. Diyorduk ki yanacak mı acaba, yanacak acaba düşünüyordu biz. Daha sakin ol. Zaten yeteneklisin, muhteşem yapıyorsun.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ee, ve MasterChef Türkiye All Star altıncı hafta. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ne olursunuz kusuruma bakmayın tekrardan. Ee, önümüzdeki hafta bambaşka. Söz.
Bence sen Somer Şef'in dediğini iyi düşün. Doğru söylüyor.
All Star'ı iliklerime kadar hissettiğim bir haftaydı ve All Star'ı iliklerime kadar yaşadığım bir gündü. Ama önümüzdeki hafta için bir zen moduna gireceğim sanırım. Ee, kendimi daha yükselteceğim ve e, iyi şeyler yapabilmek için şeflerin tekrardan beğenisini toplamak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Ya.
Yavrum. Teşekkürler, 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 teşekkürler. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Mert ya üzdü.
Thank you, thank you.
Yani öncelikle şunu söyleyeyim. Bir kere çok dürüst bir adamsın. Dobra bir adamsın. İnsanlığınla, karakterinle ilgili söyleyeceğimiz hiçbir şey yok. İyi yetiştirilmişsin. Hayatta da zaten vermiş olduğun mücadeleleri biliyoruz. Şu anda da çok güzel bir yola geçtin. Galiba restoran oldu mu, olacak mı? Onu da bir netleştirelim tam.
Şey, istiyorum ya, kovalıyorum hala da çok kolay olmuyor burada. Uğraşıyorum ama inşallah buradan sonraki süreçte olacak.
Datça'da güzel bir proje olacak. Ya yeteneğinle ve mesleğinle ilgili zaten söyleyecek bir şey yok. Az malzemeyle yapılan yemeklerde de hatalar hemen bariz olarak ortaya çıkıyor. Ve sen de böyle bir şey yaşadın bu akşam. Ee, sana başarılar diliyoruz. Zaten sevdiğimiz, e, ayakları üzerinde durabilen, kendi doğrularıyla ilerleyen bir arkadaşsın. Sana başarılar diliyoruz Mert'ciğim.
Teşekkür ederim şef.
Vallahi Mert'ciğim, seni çok seviyoruz zaten biliyorsun. Ve bence gerçekten çok yetenek olduğunu bunu biliyorsun yani.
Biliyorum şef.
Gerçekten bunu çok düşünüyorum. Bu sene bize farklı bir Mert geldi. Sana samimi söylüyorum. Ben hatırlıyorum eski Mert'e ne, ne kadar zor olsa veya ne kadar bilmediyse olsa pes etmezdi. Ee, hatta tam tersi daha hırs olunca. Bu sene Mert'e bu kadar yapabildiğim şef. Yani bu, bu, buraya kadar. Yani Mert burada ama sanki ruhu başka bir yerdedir yani. E onu etkilendi. Yoksa seni çok rahat bir şekilde şu anda kadar kazanmadığı tabaklarda aslında çok rahat bir şekilde kazanabiliyordu yani. Ama her zaman bildiğimiz Mert yemek yaparken o yemekleri yiyebiliyorsa çok mutlu oluyoruz. Çünkü senin yeteneği çok farklıdır. Ee, sen de zaten bunu biliyorsun.
Teşekkür ederim.
Ee, göster kendini burada dışında. Ve inşallah Mehmet Şef dediği gibi bir gün seni restoranta geliriz. Güzel mayo ile orada birlikte ile yeriz yani.
İnşallah beklerim. İnşallah şefim, beklerim. Teşekkür ederim.
Mert, buradaki bütün yarışmacılar bizim kardeşimiz, evladımız. Hepinizi çok seviyoruz zaten, sevmediğimiz hiçbir yarışmacımız yok ama ben seni ayrı severim, bilirsin sen de.
Biliyorum şef. Teşekkür ederim.
Ee, üzüldüm ama bu bir hayat. Bizim işimizde en sevdiğimizi değil, iyi yemek yapanı bir sonraki tura taşımak maalesef e, bugün olmadı. Bugün iyi yemek yapamadığın için MasterChef'e veda ediyorsun. Diğer geri kalan arkadaşlarından daha kötü bir şef olduğun için değil. Ee, aynı senden önce elenenlerin senden daha kötü bir şef olmadığı gibi. Ee, bu bir yarışma, her yarışmada da olduğu gibi o günkü performans, o günkü doğrular, hatalar yarışmadaki yerinizi belirliyor. Bu bir tarafa, biliyorsun ben doğma büyüme İstanbulluyum ama benim hem annem hem babam Bodrum'da yaşıyor. Ama artık Datça'nın da benim kalbimdeki yeri ayrı. Çünkü hem çok sevdiğim bir dostum var, e, İlter. Hem de çok sevdiğim, MasterChef'ten çok sevdiğim iki kardeşim, hem Mustafa hem de sen oradasın.
Evet.
O yüzden mutlaka sizi gelip ziyaret edeceğiz. Datça'da artık sizin sayenizde bizim de evimiz olacak. Yolunuz açık olsun.
Beklerim şef. Beklerim her zaman şef. Teşekkür ederim.
Bu arada senin bir araba vardı. Ne oldu o parkta duran bir araba?
Duruyor hala eşyalar içinde.
Aynı araba mı?
Aynı araba.
O, bayağıdır berabersiniz o arabayla değil mi?
Aynen şef. İnşallah bakalım. Şu an yarışmadan sonra ilk yapmak istediğim şey e, inşallah Datça'da olur tabii de bu bir düzen oturtmak artık. E, oturttuğum düzende de biraz belli bir süre devam etmek. Çünkü yarışmadan bağımsız biraz yoruldum. Yani bundan önceki hayatımda da sürekli bir Ee, seyahat halindeydim. Artık yani bu yarışmanın bana herhalde verdiği en güzel şey oldu. Biraz durmam gerektiğini hissediyorum. Bakalım inşallah Datça'da bir dükkandır, evdir. Bunlarla uğraşacağım şefim. Ya bunun için gelmemiştim açıkçası. Daha iyi bir performans vereceğim diye geldim. O yüzden üzüldüm. Ama yoruldum da şefim ya. Yani hem mental olarak hem fiziksel olarak aa, iyi değilim yani son beş haftadır diyeyim.
Kolay değil.
Bakalım şef. Çok söyleyecek bir şeyim yok açıkçası. Teşekkür ederim beni tekrardan burada ağırladığınız için. Bütün ekibe hem size. Güzeldi sizle birlikte olmak. Gelirseniz Datça'ya beklerim her zaman.
Geleceğiz. Sen şu dükkanı aç, koşa koşa geleceğiz. Söz.
Ben burada çok yüzünüzü güldüremedim yemeklerimle ama emin olun dışarıda yani şey yaparsınız. Adımı duyduğunda daha mutlu olursunuz. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü sadece yarışma değil, genel hayatın şu büyük resme bakıyorum. Biraz öyle odaklanıyorum. Yani inşallah orada başarılı olurum şefim.
İnşallah.
Varsa benden bir isteğiniz dinliyorum.
Selam söyle Datça'ya.
İyi ol.
İyiyim şefim, merak etmeyin.
Bizi tanıyan tanımayan herkese. Gel. Bu gruptan MasterChef Türkiye All Star ana kadrosuna giden son yarışmacı Mert.
Bravo, bravo. Tebrik ederim.
Planladığım gibi gitmedi. Bu beklentiyle gelmemiştim buraya. Daha ileriye giderim diye düşünüyordum. Biraz tabii hazırlıksız da geldim ama burada öğrendiklerimle de ileri gideceğimi düşündüm açıkçası. Güzeldi burada yarışmak tekrardan. Ee, ekiple, şeflerle, yarışmacılarla birlikte. Şu an tek hedefim finalistlerle ve şampiyonların olduğu kadroya katılmak. O kadar. Seviyorum hepinizi. Dikkat edin kendinize. Kolay gelsin şef.
Biz de seni seviyoruz.
Kendime her defasında daha sakin kal, iyiye gidecek, iyiye geçecek diye çok fazla e, sakinleştirdim kendimi. Ama yine de oyunun bana getirdiği oldu stres olsun. Çok fazla mental ve fiziksel yoruldum açıkçası. E, onun sonucunda da bugün düzgün bir yemek çıkaramayarak veda ettim. E, Datça'da her gün yaptığım bir şey taco. O yüzden kazanmayı çok isterim. Hata yapmak istemiyorum. Aa, benimle beraber takımda kazanıp bugün inşallah iki sıfır yaparız durumu.
Burası sadece bir yemek yarışması değil. Eğer içinden almak istediğiniz deneyim varsa ve görebiliyorsanız burada alacağınız çok fazla şey var hayata dair. Ben yine e, hayata dair alacaklarımı buradan aldım. En büyük derslerim de onlardır. Gittiğim yolu biliyorum şefim. Nereye gitmek istediğimi, yani hedefimi biliyorum. O yüzden ama Datça'da ama başka yerde ben istediğimi alacağım. Devam edeceğim yoluma.
Sıfır atık ürünleriyle en iyi tabağı yapan yarışmacımız Mert.
Teşekkür ederim. Hadi sağ ol. MasterChef All Star sadece bizim dönemimizde yarışan bir yarış değildi. Dışarıdan çok fazla grup ve seneden yarışmacı vardı. E, açıkçası bu fazla yarışmacıya ve ortama alışmakta güçlük çektim. Ve adapte olmakta zorlandım.
Sağlık olsun. Sen çok iyi bir aşçısın zaten. Gerçekten iyi bir aşçısın.
Artık Datça'ya gelip yerinde yiyeceğiz.
Beklerim her zaman. Vallahi memnun oldum yeni tanıştığım
Evet ya,
Evet.
arkadaşlarla.
Datça'ya ben de ama biraz daha uzamasını isterdim ben seninle.
Erken oldu benim için de yapacak bir şey yok. Hepiniz güzel insanlarsınız.
Çok güzel mücadele ettin beş hafta boyunca.
Sen bizden güzelsin abi. Datça'ya geleceğiz.
Hiçbirimizi de kırmadın.
Mert, Datça'yı çok seviyorum.
Sana da ayrıca teşekkür ederiz.
Gelince mutlaka uğrayacağım.
Gelin, her zaman beklerim ben.
Yolun bahtın açık olsun.
Güzel adamsın.
Bravo Mert!
Seni seviyoruz. Hoşça kal.